Merhabalar gençler. Milli Eğitim Bakanlığı'nın on ikinci sınıflara yönelik hazırlamış olduğu üçüncü çalışma sorularında kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki dersimizde ilk on soruyu çözmüştük. Şimdi on birinci sorudayız. X yayının ucuna bağlanmış K cismi şekildeki düzenekte dengededir. Yay bir miktar sıkıştırılıp bırakılınca K cismi basit harmonik hareket yapmaya başlıyor. Bu şekilde bir çubuğun üzerinde K cismimiz var. Bunu bir miktar çekiyorsun. Bıraktıktan sonra bu basit harmonik hareket yapmaya başlıyor. Menteşe etrafında dönebilen çubuğun altındaki takoz çekildiğinde, şu takozu kaldırdığında hangileri gerçekleşir? Şimdi takozu kaldırdığın zaman bu çubuk ne yapacak? Bu şekilde yere düşecek. Yere düştüğü zaman e, diyelim ki denge noktamız şurası, denge noktası olsun. Önceki denge noktamız. Şimdi buradaki yay bu alt kısma geldiği zaman bunun aşağı doğru bir M G ağırlığı vardı. Bunun bir yatay bileşeni olacak. M G sinüs alfa şeklinde bir yatay bileşenimiz olacak. Şimdi başlangıçta bunu aşağı doğru çeken bir ağırlık kuvveti yoktu. Biz kendi elimizle bunu ne yapmıştık? Çektik, bıraktık, bu şekilde hareket ediyordu. Ama şimdi bu çubuk düştükten sonra artık bu ağırlığın şöyle bir yatay bileşeni olacak. Yani sanki sen bunu elinle çekmişsin gibi düşün. Yani başlangıçtaki durumu elinle biraz daha çekmişsin gibi, biraz daha kuvvet uygulamışsın gibi düşüneceksin. E biraz daha kuvvet uyguladığın zaman o zaman ne yaparsın? Bu yayı biraz daha gerersin, biraz daha çekersin. Yani genliği arttırırsın. E genlik neydi? Denge noktasından maksimum uzaklık. Ve biraz daha çektiğin için bu maksimum uzaklık artmış olacak. Dolayısıyla bu ifade doğru. Cismin periyodu değişmez. Şimdi yay sarkacında periyodu biz nasıl yazıyorduk? T eşittir iki pi karekök içerisinde m bölü k diyorduk. Tam ek olarak kodlamıştık. Bakın burada periyot kütleye bağlı. Dikkat edin, ağırlığa bağlı değil. Yani şöyle düşünmeyin, ağırlık kuvveti arttı. Ağırlığa bağlı değil, kütleye bağlı. Kütle zaten skaler büyüklük. Yani bunun bileşeni falan olmaz. Sabittir bu. Değişmeyen madde miktarı diyoruz zaten. E burada kütle değişiyor mu? Hayır. Yay sabiti değişiyor mu? Değişmiyor. O zaman periyot da değişmez. Bu ifade yine doğru. Yayı geren kuvvet artar. Evet, az önce ifade ettim. Bu takoz aşağıya geldiği zaman bu ağırlığından dolayı bir yatay bileşen olacak. Yani sanki sen eline çekmişsin gibi düşün. Dolayısıyla yay biraz daha germiş olacaksın. Yay geren kuvvet artacak. Dolayısıyla cevabımız bir, iki, üç yani E seçeneğidir. on ikinci sorumuz, bir araştırma merkezinde çekim ivmesinin istendik değerlere ayarlanabileceği bir odada deney yapılıyor. Yani bir oda düşünün. Çekim ivmesini istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Uzunluğu L kadar olan ipin ucuna M kütleli cisim ve üzerine dijital dinamometre takılıyor. Bu dijital dinamometrenin buraya takılmasının amacı buradaki ipteki gerilmeyi ölçebilmek. Cisim ip düşleyiyle alfa açısı yapacak şekilde çekilip bırakılınca basit harmonik hareket yapmaya başlıyor. Çektiniz, bıraktınız ve basit harmonik hareket yapıyor. Cisim harekete başladığında odanın çekim ivmesi yaklaşık dokuz virgül sekizmiş. Sonra sırasıyla Mars'ın çekim ivmesi ve Ay'ın çekim ivmesine ayarlanıyor. Buna göre yapılan çıkarımlardan hangileri doğrudur? Odanın çekim ivmesi ayın çekim ivmesine eşit olduğunda hareket en büyük periyotta gerçekleşir. Şimdi basit sarkaçta periyot neydi? T eşittir iki pi karekök içerisinde L bölü G Tolga olarak kodlamıştık. Bakın çekim ivmesi ile periyot ters orantılı. O zaman çekim ivmesi minimum olduğunda periyot maksimum olur. Neye ayarlamış? Ay'a. Ay'ınki bakın burada minimum. Dolayısıyla o zaman periyot maksimum olur. Bu ifade doğru.
Odanın çekim ivmesi Mars'ın çekim ivmesine eşit olduğunda cismi etkileyen geri çağırıcı kuvvetin maksimum değeri en küçük olduğu durumdadır. Yani geri çağırıcı kuvvet acaba burada en küçük, yani minimum olur. Şimdi bakın burada basit sarkaçta şu şekilde aşağı doğru bir ağırlığımız var. M G ağırlığımız var. Bunun iki bileşeni var. Bir şu ipte gerginlik oluşturan, bir de bunu geri çağıran, yani şu denge noktasına tekrar çağıran bir kuvvet var. Bu da bunun yatay bileşeni. Yani M G sinüs alfadır. Şurası alfa ise burası alfa oluyor çünkü. M G sinüs alfa. İşte buna geri çağırıcı kuvvet diyoruz. Neden geri çağırıcı diyoruz? Çünkü cisim hiç basit harmonik harekete başlamadığında denge konumu burasıydı. Denge konumumuz burası. Sen bunu buraya kadar çektin, bıraktın. Bak bu ağırlık ne yapıyor? Bunu tekrar denge konumuna çekiyor. E buraya geldiğinde cisim tekrar bu tarafa çekiyor. Yani sürekli denge konumuna çağırıyor bu ağırlığın bu yatay bileşeni. Dolayısıyla burada geri çağırıcı kuvvet M G sin alfa. E peki M G sin alfa burada G ile nasıl orantılı? Doğru orantılı. Yani G çekim ivmesi artarsa o zaman geri çağırıcı kuvvet de artar. Fakat en küçük diyor. En küçük olduğunda çekim ivmesi en küçük olmalı. En küçük nerede? Ay'da. O zaman Ay'a ayarlarsan geri çağırıcı kuvvet en küçük olur. Burada Mars'a diyor. Mars'a ayarladığın zaman küçülür. Başlangıçta çünkü dokuz virgül sekizdi. Mars'a ayarlarsan küçülür. Ama en küçük olmaz. En küçük olması için Ay'a ayarlaman lazımdı çekim ivmesini. Yani bir virgül altıya. Dolayısıyla bu ifade de yanlış. Odanın çekim ivmesi dünyanın çekim ivmesine eşit olduğunda cisim düşey doğrultudan geçerken dinamometrede okunan değer en küçük olduğu durumdadır. Şimdi tam şu düşey doğrultudan geçerken aşağıya doğru ağırlığımız var M G. Bu ipte gerginlik oluşturuyor işte. E buradaki bakın ağırlık ne kadar fazlaysa ipteki gerginlik de o kadar fazla olacak. Ağırlık neyle orantılı? Çekim ivmesiyle. O zaman çekim ivmesinin maksimum olduğu durumda buradaki ip gerilmesi de maksimum olur. E şimdi sen burada dünyaya ayarladın. O zaman çekim ivmesi maksimum, dolayısıyla ip gerilmesi de maksimum olur. Burada en küçük olur diyor. Hayır, en büyük olur diyecekti. Bu yanlış. Cevabımız yalnız bir, yani A seçeneğidir. Sürtünmesiz bir ortamda hareket eden tekerlekli bir aracın içinde basit sarkaç ve yay sarkacı bulunmaktadır. Şu basit sarkaç, buna da yay sarkacı diyoruz. Sarkaçlar hareket halindeyken araç eğik düzlemin tepesinden harekete geçiriliyor. Araç tekerler yardımıyla kaymadan zemine iniyor. Bu şekilde harekete geçiyor ve zemine iniyor. Başlangıçta bunlar hareket halinde, yani şu içerisindeki sarkaçlar hareket halinde. Basit harmonik hareket yapıyorlar. Sonra araç eğik düzlemin üzerinde harekete geçtiğinde basit sarkacın periyodu T ip ve yay sarkacının periyodu T yay nasıl değişir? Yani buradan buraya geldiği zaman bu periyotlar nasıl değişir? Basit sarkacın ve yay sarkacın. Şimdi e, basit sarkacın şunun basit sarkacın periyodunu Tolga olarak kodlamıştık. Yani iki pi karekök içerisinde L bölü G demiştik. Yay sarkacının periyodunu ise tam ek olarak kodlamıştık. Yani iki pi karekök içerisinde M bölü K demiştik. Şimdi buradan bu aşağıya doğru geldiği zaman ne değişiyor? Bu aracın içerisindeki ivme değişiyor. İvme nasıl değişecek? Bakın aşağıya doğru düşeyde bu ne yapıyor? Hızlanıyor.
Kendinizi araç içinde hissedin. Hızlandığınız zaman size geriye doğru ne yapar? Bir eylemsizlik kuvveti etki eder. E, eylemsizlik kuvveti geriye doğru etki ettiği için o zaman araç aşağı doğru geldiği zaman yukarıya doğru da bir eylemsizlikten dolayı bir ivme oluşacak. E, yer çekim ivmesi aşağı doğru. Yukarı doğru bir ivme oluştuğu için artık toplam çekim ivmesi, yani buna G üssü derseniz ne olmuş olacak? G yer çekim ivmesi eksi A olmuş olacak. Yani başlangıçtaki şu ivme ne yaptı? Bu şekilde azalmış oldu. İvme azaldı. E, ivme azalırsa periyot ne olur? Artar. Çünkü ters orantılı. O zaman basit sarkacın periyodu artar olacak. Şurada artar oldu. Artar artar. Geldik yay sarkacına. Yay sarkacının periyodu bakın çekim ivmesine bağlı değil. Kütleye ve K'ya bağlı. Kütle zaten değişmeyen madde miktarı. Dolayısıyla bu çekim ivmesine bağlı olmadığı için bunun periyodu ne yapmaz? Değişmez. Cevabımız A seçeneğidir. Bir ip yardımıyla sabitlenmiş uzayabilen esnek hortumun ucuna küçük bir kova bağlanmıştır. Dengede duran kova bir miktar itilerek hortumla beraber basit harmonik hareket yaptırılırken musluk açılıp kovanın içine su dolduruluyor. Şimdi bu, burada bir esnek bir hortumumuz var. Buraya bağlanmış, içerisine e, su akıyor. Bunu da bu şekilde çekiyorsunuz, bırakıyorsunuz. Burada ne yapıyor? Basit harmonik hareket yapıyor. Bir yandan da bu kovanın içerisinde su akmaya devam ediyor. Kovanın tamamen dolması için geçen sürede hangileri gerçekleşir? Hortumu geren kuvvet artar. Evet, su aktardıkça bu kovanın ağırlığı artacağı için tabii ki o hortumu geren e, kuvvet de ne yapacak? Artacak. Bu doğru. Hortumun boyu uzar. E, ağırlık arttı. E, bu da esnek olduğu için aşağı doğru ne yapacak? Uzayacak. Bu da doğru. Kovanın hareket periyodu artar. Bakın şimdi burada e, ne var? Basit sarkaç bu. Yay değil, basit sarkaç. E, basit sarkaçta normalde periyot iki pi karekök içerisinde L bölü G'dir. Şimdi burada şöyle düşünmeyin. Bu kütleye bağlı değildi şeklinde düşünmüyoruz. Burada değişen bir şey daha var. Bu esnek olduğu için. Şimdi bunun kütlesi arttığında bu esnek hortum olduğu için ne yapacak? Uzayacak. Zaten burada dedik ki hortumun boyu uzar. E, hortumun boyu uzarsa o zaman doğru orantı olduğu için periyot da ne yapar? Artar. Kovanın hareket periyodu artar. Doğru. Düşeyden geçerken kovanın çizgisel hızı artar. Mesela şu noktadan bakın başlangıçta içerisinde kütlesi azken bu noktadan sonra ne yapıyor? Şu noktadan geçiyor. Burada kütle sürekli artıyor. Şimdi bunu enerji dönüşümünden yapabilirsiniz. Buradaki e, enerjisi neydi? Bir potansiyel enerjisi var. M G H. Çünkü en son noktada duruyor. Daha sonra bu ne yapıyor? Şu kadar bir yüksekten aşağı düşüyormuş gibi düşünüyorsunuz. Şurası H olsun. Buradan geçerken enerjisi ne o zaman? bir bölü iki M V kare, yani kinetik enerjisi var. Burada e, sürtünme olmadığı için enerjiler birbirine eşit olacak. Yani M G H eşittir bir bölü iki M V kare eşit olacak. Bakın burada kütleler birbirini götürdü. Demek ki o zaman kütlenin artması buradaki hızı ne yapmayacak? Etkilemeyecek. G değişmiyor. H yükseklik peki değişiyor mu? Evet, yükseklik değişiyor. Bakın başlangıçta şu kadar bir H yüksekliği varken esnek hortum olduğu için zamanla bu ne yapıyor? Uzuyor. Aşağı doğru uzuyor. E, uzadıkça bu yükseklik de ne yapacak? Artacak. Burada H arttığı için buradaki hız da ne yapar? Artar. Bu ifade de yine doğrudur. Cevabımız E seçeneğidir.
Luna Park'a giden Ali, Ayşe ve Hatice adlı üç arkadaş gondola binmeye karar veriyorlar. Hatice gondolun en uç kısmına, Ali orta koltuğa ve Ayşe ise onların arasında bir koltuğa oturuyor. Bu şekilde. Buna göre gondol hareket halindeyken yargılarından hangileri doğrudur? üç arkadaş için hareketin periyodu aynıdır. Evet, periyot neydi? Bir turu tamamlama süresi. Şimdi Hatice bir turu tamamladığında, yani bu başladığı noktaya gidip tekrar geri geldiğinde Ayşe de ne yapacak? O da aynı şekilde gidip tekrar başladığı noktaya geri gelecek. Ali de yine aynı şekilde gidip tekrar başladığı noktaya tekrar gelecek. Dolayısıyla hareketin periyodu üç için de aynıdır. Hatice üzerinde hissedilen maksimum ivme değeri en büyüktür. Şimdi basit harmonik harekette maksimum ivmeyi biz nasıl hesaplıyorduk? Omega kare çarpı R diyorduk. Şimdi omega açısal hız. Onu da iki pi bölü t olarak yazıyorduk. Denklemden dolayı karesini aldık çarpı R. Şimdi periyot hepsi için aynı dedik. iki pi zaten sabit. O zaman ivme neye bağlı? Genlikle doğru orantılı. O zaman en uç noktada duran, yani genliği en büyük olanın ivmesi ne olacak? Maksimum olacak. Bu ifade de yine doğrudur. Ali üzerinde hissedilen geri çağırıcı kuvvet en büyüktür. Şimdi kuvvet neye eşitti? F eşittir M çarpı A diyebilirsiniz. Buradan da yapabilirsiniz. Veyahut da basit harmonik harekette e, maksimum F maksimum ne demiştik? M omega kare çarpı R demiştik. Aslında bakın bize burada kütleleri vermesi lazımdı. Bunların kütleleri farklı olabilir. üç arkadaş diyor biz bunların kütlelerini eşit kabul edelim. Onunla ilgili bilgi vermemiş. Kütlelerini eşit olarak kabul ettiğiniz zaman ivmesi, yani maksimum ivmesi büyük olanın kuvveti de maksimum kuvveti ne olacak? En büyük olacak. O zaman en uç noktada duran Hatice'nin ivmesi en büyük olduğu için bunu etki eden kuvvet de en büyük olacak. Burada Ali'nin diyor. Hayır, Ali'nin değil, Ali'ninki en küçük olur. Dolayısıyla bir ifade yanlıştır. Eğer gondola binmişseniz zaten en fazla etkiyi en uç noktalarda duranlar hisseder. Orta noktalar biraz daha az hisseder bu çekim ivmesini ve yine üzerinize etki eden kuvveti. Dolayısıyla cevabımız bir ve iki, yani C seçeneği olacak. Bayrağın dalgalanmasını izlemeyi çok seven bir öğrenci çalışma masası için küçük bir bayrak maketi yapmaya karar veriyor. İnce plastik çubuğun bir ucuna küçük Türk bayrağını, diğer ucuna ise demir bir bilyeyi sabitliyor. Demir bilyeye yakın bir yerden çubuğa taktığı kancayı maketi masaya koymaya yarayacak aparata yerleştiriyor. Ee, öğrenci demir bilyeyi her ittiğinde bayrak salınım hareketi yapıyor. Buna göre yargılanan hangileri doğrudur? Bakın burada anlatılan olay biraz karışık. Ben bunu öncelikle şu şekilde bir analiz edeyim. Şimdi öğrenci şu şekilde bir deney tasarlamış. Plastik çubuğun bir ucuna Türk bayrağını, diğer ucuna ise demir bir bilye bağlıyor. Ve daha sonra da bu plastik çubuğu başka bir plastik çubuğuna şuradan bir kancayla tutturuyor. Ve bu demir bilyeyi bu tarafa doğru çekiyor, bırakıyor. Bıraktığı zaman bu demir bilye ne yapacak? Şu şekilde salınım hareketi yapacak. Yani basit harmonik hareket yapacak. Bayrakta üst kısımda aynı şekilde bir salınım hareketi, yani basit harmonik hareket yapacak. Diyor ki buna göre yargılanan hangileri doğrudur? Bayrak ve bilyenin hareket periyotları eşittir. Evet, bilye diyelim ki buradan harekete başladı. Gitti, tekrar aynı noktaya geldiği zaman bayrakta ne yapacak? Buradan harekete başlamış olacak. Gidip tekrar aynı noktaya gelmiş olacak. Yani periyotlar eşittir.
Bayrağın maksimum çizgisel hızı bilyenin maksimum çizgisel hızına eşittir. Şimdi çizgisel hızına eşit değildir. Çünkü maksimum çizgisel hızı biz nasıl biliyorduk? V maksimum eşittir omega çarpı R diyorduk. E şimdi bunların e, açısal hızları aynı. Çünkü açısal hız neydi? iki pi bölü t'di. iki pi zaten sabit. Periyotlar da aynı dedik. O zaman demek ki hız maksimum neye bağlı? Genliğe bağlı. E, bayrağın genliği daha büyük olduğu için, yani şurayı şöyle denge noktası olarak kabul ettiğinizde bayrağın genliği daha fazla olduğu için e, o zaman bayrağın e, maksimum çizgisel hızı ne olacak? Daha fazla olacak, eşittir diyor. Bu yanlış. Bayrağın maksimum ivmesi bilyenin maksimum ivmesine eşittir. Yine aynı mantık. Maksimum ivmeyi nasıl biliyorduk? A maksimum diyorduk. Eşittir omega kare çarpı R. Açısal hız ikisi için de aynı dedik. O zaman yine e, maksimum ivme de neye bağlı? Genliğe bağlı. E, genliği o zaman maksimum olan bayrak olduğu için bunun maksimum ivmesi de daha büyük olacak. Burada eşittir diyor. Yanlış. Cevabımız yalnız bir, yani A seçeneğidir. Makaraya sarılı ipin boştaki ucuna küçük bir cam boncuk takılıyor. Boncuk küçük bir kuvvet yardımıyla salınım hareketi yapmaya başlıyor. E, boncuk salınım hareketi yaparken makara döndürülerek ip sabit hızla sarılmaya başlanırsa hangileri gerçekleşir? Bakın bu şekilde ipin ucuna bir boncuk bağladınız ve bunu çektiniz, bıraktınız. Bu salınım hareketi, yani basit harmonik hareket yaparken siz bir yandan da bu ipi buradaki makaraya sarıyorsunuz. Buna göre diyor boncuğun salınım periyodu azalır. Şimdi bu basit sarkaç. Basit sarkaçta periyot Tolga'ydı, yani iki pi karekök içerisinde L bölü G'ydi. Gördüğümüz gibi ipin boyuyla periyot doğru orantılı. Sen bunu sardıkça ipin boyu kısalacak mı? Evet. İpin boyu kısaldığı zaman, yani L azalırsa periyotta ne olur? Azalır. Bu doğru. İpi geren kuvvet azalır. İpi geren kuvvet burada ağırlığa eşit. M G ağırlığına eşit. E dolayısıyla ağırlık değişmediği için geren kuvvet de değişmeyecektir. Bu ifade yanlış. Boncuğun salınım genliği artar. Genlik neydi? Şurası denge noktasından maksimum uzaklıktı. Bu senin ilk baştaki verdiğin harekete bağlı. Sen ilk başta ne kadar çekmişsen basit harmonik hareketi aynı şekilde sürtünmeyi ihmal ettiğimizde aynı şekilde devam ettirecek. Yani sen bunu R kadar çekmişsen e, bu ne yapacak? R kadar diğer tarafa gidecek ve bu şekilde hareketini devam ettirecek. Bu değişmeyecek. Dolayısıyla bu artar demiş. Yanlış. E, cevabımız yalnız bir, yani A seçeneğidir. Özdeş yayların ucuna özdeş K ve L bilyeleri takılıyor. Sürtünmesiz ortamda basit harmonik hareket yapmaya başlıyorlar. K ve L bilyelerine ait uzanım zaman tablosu verilmiştir. Buna göre yapılan çıkarımlardan hangisi yanlıştır? Şimdi bakalım tabloyu bir analiz edelim. K cismi eksi beşten başlamış. Bakın şurası eksi beş olsun. Eksi beşten harekete başlamış. Sonra bakın bir saniye sonra sıfır konumuna, yani şuraya gelmiş. Şuraya bir saniyede gelmiş. Sonra tekrar beşe gitmiş. Şurası beş. beş konumuna yine bir saniyede de buraya gelmiş. Bu bu şekilde. Ee, daha sonra bu harekete devam ediyor. Aynı şekilde periyodik olarak devam ediyor. Diğerine bakalım L cismine. ondan başlamış. Şurası o zaman A pozitif olduğu için sağa doğru çizeceğiz. ondan başlamış. Sonra yine bir saniyede sıfır konumuna gelmiş. Demek ki şuradan buraya bir saniyede gelmiş. Sonra da eksi ona, yani şuradaki eksi ona gelmiş. Ne kadar zamanda? Yine bir saniyede de buradan buraya gelmiş bir saniye.
Bakalım şimdi K ve L e, bilyelerinin periyodu eşittir. Bakın periyot neydi? Aynı noktaya geri gelme süresi. Yani gidip gelme. Buradan başladın harekete. Gittin iki saniye. Geldin iki saniye. Toplam ne kadar geçti? dört saniye. Bunun periyodu dört. Buraya ondan başladın. Gittin eksi ona iki saniye. Geri döndün iki saniye. Bunun da yine periyodu dört oldu. Dolayısıyla periyotları eşittir. Doğru. K bilyesinin periyodu dört saniyedir. Evet, ikisininki de dört saniyedir. K bilyesi basit harmonik hareket yapmaya yayın sıkışmasıyla başlar. Bakın bu eksi beşten başladı. Yani yay sıkıştı. Doğru. L bilyesi basit harmonik hareket yapmaya yayın gerilmesiyle başlar. Bu nereden? Artı ondan başlar. Demek ki yayı çektin, gerilmesiyle başlar. Doğru. K ve L bilyelerinin maksimum çizgisel hızları eşittir. Eşit değildir. Çizgisel hız neydi? Ve maksimum hız eşittir omega çarpı R'di. Omega burada iki pi bölü T yani açısal hız çarpı R diyoruz. iki pi sabit. Periyot eksi için aynı. O zaman genliği fazla olanın e, çizgisel hızı ne olacak? Fazla olacak. Genliği hangisinin fazla? L. O zaman L'nin maksimum hızı daha fazla olur. Bu ifade yanlıştır. Cevabımız E seçeneğidir. Basit harmonik hareket yapan bir yaylı sarkacın ucuna kütleye ait hız zaman grafiği verilmiştir. Grafiğin A, B, C ve D bölgeleri için hangileri doğrudur? Önce bunu analiz etmek için şu şekilde bir sistem alalım. Burası denge noktası olsun. Şurası K noktası olsun. Şurası da L noktası olsun. Şimdi bu şekilde K L arasında basit harmonik hareket yapan cisme ait hız zaman grafiğimiz bu şekilde olmuş olsun. Şimdi harekete nereden başlamış? Hızın sıfır olduğu noktadan başlamış. Hız nerede sıfır oluyordu? Kenarlarda. Buralarda ne oluyordu hız? Minimum. Burada hızımız minimum oluyordu. Ortada hızımız maksimum oluyordu. Peki kuvvet kenarlarda maksimum oluyordu. Maksimum. E, kuvvetin maksimum olduğu yerde ivme de ne yapıyor? Maksimum oluyor. Ortada peki kuvvet ne oluyordu? Minimum oluyordu. Yani sıfır oluyordu. Kuvvet minimumsa ivme de ne yapacak? Yine minimum olacak. Kenarlarda aynı burada olduğu gibi maksimum kuvvet ve maksimum ivme olacak. Şimdi başlıyorum. Bakın hız ne yaptı? Sıfırdan başladı. Yani hızın sıfır olduğu yer, hızın sıfır olduğu yer K'dan veyahut da L'den. K'dan başlamış olsun. Sonra hızın maksimum olduğu yere doğru gidiyorsun. Yani denge noktasına doğru gidiyorsun. Şuraya geldi cisim. Demek ki A bölgesi o zaman burası. Sonra maksimum olduğu yerden tekrar sıfıra gidiyorsun. Tekrar sıfır uç noktalarda oluyordu. Yani o zaman burada L'ye doğru gidiyorsun. Burası B noktası. Buraya geldin. Sonra sıfır olduktan sonra tekrar maksimuma doğru gidiyorsun. Yani denge noktasına, çünkü hız maksimum oluyor. Denge noktasına gidiyorsun. Burası C noktası. Sonra da maksimum olduğu yerden tekrar hızın sıfır olduğu yani K noktasına doğru gidiyorsun. Burası da D bölgesi. Artık bunu yazdıktan sonra artık işimiz kolay. A bölgesinde kütle denge noktasına zamanla yaklaşmaktadır. Evet bakın denge noktasına yani sıfır noktasına yaklaşıyor. Doğru. C bölgesinde kütle üzerinde etkin geri çağırıcı kuvvetin büyüklüğü zamanla azalmaktadır. C'de kuvvet azalıyor mu? Bakıyorum C'de denge noktasına gidiyorsun. Yani kuvvetin minimum olduğu yani sıfır olduğu yere gidiyorsun. Dolayısıyla azalmaktadır. Evet doğru.
D bölgesinde kütle üzerinde etkin merkezcil e, ivmenin büyüklüğü zamanla artmaktadır. D'de ivme artıyor mu? Bakıyorum. D'de kenara doğru gidiyorsun. Kenarlarda ivmeler maksimum. Yani sıfırdan maksimuma gidiyorsun. Artıyor o zaman. Bu ifade yine doğrudur. Cevabımız E seçeneğidir. Evet, son sorumuz. Kütlesi M kadar olan küresel bir cisim yere sabitlenmiş olan yaya H yüksekliğinden serbest düşme yaparak çarpışıp yapışıyor. Yayı X kadar sıkıştıran kütle yay ile beraber basit harmonik hareket yapmaya başlıyor. Bunu buradan atıyorsun. Buradan geldi buna çarptı, yapıştı. Daha sonra bu yayı, şurası denge noktasıydı başlangıçta. Yayı işte X kadar sıkıştırdı. O zaman ne yapacak? Tekrar denge noktasından X kadar yukarıya, diyelim ki şu noktaya kadar gelecek ve bu iki nokta arasında basit harmonik hareket yapacak. Buna göre hareketin periyodunun sayısal değerine değerlerinin hangilerinin bilinmesiyle ulaşılır. Şimdi bu bir yay sarkacı. Yay sarkacında periyodu tam ek olarak kodlamıştık. Yani iki pi karekök içerisinde m bölü k demiştik. O zaman bana kütle veyahut da yay sabiti veyahut da bunun oranı lazım. Buradan gördüğümüz gibi bu bilgilerle buna ulaşamayız. Fakat burada enerji dönüşümü yapabiliriz. Bakın başlangıçta bunun bir potansiyel enerjisi var. Bu potansiyel enerji burada ne yapacak? Yaya aktarılacak. Potansiyel enerji M G H demiyoruz bak. Ne kadar yükseklikten düştün? H artı X kadar bir yükseklikten düştün. O zaman parantez içerisinde H artı X diyorum. Bu başlangıçtaki potansiyel enerji. Bu yaya aktarılacak. Yani bir bölü iki K X kareye eşit olacak. Bu şekilde aktardık. Şimdi bize ne lazım burada? M bölü K oranı lazım. M bölü K'yı buradan elde edebiliriz. Bakın K'yı buraya bölüm olarak atarız. Şuradaki G H artı X'i de buraya bölüm olarak atarız. O zaman ifade şöyle olur. M bölü K eşittir. Diğer tarafta e, ne kaldı? X kare bölü bu tarafta da ne kaldı? E, G H artı X. iki de burada var. iki çarpı G H artı X olmuş oldu. Evet, bu ifade bu şekilde yazdığımız zaman. Şimdi bakın burada ben eğer X'i bilirsem, H'ı bilirsem, bir de G yerçekimini bilirsem şurayı hesaplayabilirim. Burayı hesapladığım zaman M bölü K'yı bulurum. M bölü K'yı bulduğum zaman da getirip burada yerine yazarak Pi'yi de zaten vermiş. Periyodu hesaplayabilirim. O zaman bana ne lazım? Bunların hepsi lazım. Cevabımız E seçeneğidir. Evet arkadaşlar, bu testin de bu şekilde sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki e, testimizde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.